Öncelikle herkese selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda jiroskop geciktirme yaşayanlar için bir tane çözüm buldum.
Helal abi açtım.
İnşallah işinize yarar. Ve bu sorun bildiğim kadarıyla Xiaomi Redmi Note 9'larda oluyormuş en fazla. Ha, başka telefonda oluyorsa bilmiyorum, hiç bilgim yok. Ve videoların altına, yani her videonun altına en az bir tane yorum şey vardır. Jiroskop geciktirme yaşıyorum. Bir saniye falan sonra algılıyor falan diyorlar.
Abi gitme, bombalarını koru.
Ben de onunla alakalı bir tane çözüm buldum. İnşallah işinize yarar yani. Ve bu aralar öyle mutlu oluyorum ki yani sadece 6 günde 200 tane reis bize katılmış. Ve o abone olan herkesten Allah razı olsun. Ve arkadaşlar Discord sunucu açtım. Herkesi oraya beklerim. Discord sunucu aşağıda yorumlarda olacaktır. Ve size fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Tamam abi, geliyoruz.
Şimdi ilk önce Google Play'e giriyoruz. Bir tane uygulama indirmemiz lazım. Şimdi ilk yapmamız gereken bu uygulamayı indirmemiz. Mesela ben önceden indirdim. Hemen uygulamayı açıyoruz. Şimdi bir tane şöyle yazı çıkıyor karşımıza. OK'ye basıyoruz. Ve bu kırmızı işaret mesela telefonu sağ ve sol sallayınca hareket etmesi lazım. Hani jiroskop destekliyor ya da desteklemiyor. Hani size şöyle açıklayayım. Eğer hareket ediyorsa o zaman destekliyor. Hareket etmiyorsa desteklemiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen sallamamız lazım. Şeye basıyoruz. Aşağıdaki yeşil düğmeye basıyoruz. Karşımıza şöyle şey olacak. Mesela bu kaç saniye sürecek? Bir 20 saniye falan. Ve biraz bekledikten sonra şöyle şey çıkartıyor. Bekliyoruz. Hemen ondan sonra en son şöyle bir şey çıkıyor. Onu da close'a basıyoruz. Ondan sonra uygulamadan çıkıyoruz ve ayarlara giriyoruz şimdi. Şimdi ayarlara girdikten sonra geliştirici seçeneği açmamız lazım. Şimdi bende açık zaten, gerekli değil yazıyor zaten aşağıda. Hemen ek ayarlara girip geliştirici seçeneklere basıyoruz. Şimdi geliştirici seçeneklere bastıktan sonra hemen şeye gidiyoruz. Oyun sürücü tercihleri. Şimdi oyun sürücüsü tercihleri bastıktan sonra yukarıdaki sizde varsayılan olacak. Siz oyun sürücüsü basıyorsunuz. Ve aşağıdakini aynı şey yapıyoruz. Oyun sürücüsünü yapıyoruz. Ve ondan sonra çıkıyoruz. Sadece yapmamız gereken bunlar. Ve arkadaşlar oyun sürücü tercihleri bulamazsanız şuraya oyun yazıyorsunuz ve direkt zaten ilk olan ilk çıkacak. Çünkü ben bayağı uğraştım bulana kadar, 8 dakika falan arıyorum bunu bulmak için. Yani siz uğraşmayın diye böyle kolaylık olsun. Ve arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup ve videoya like atmayı unutmayın böyle videoların devamı için. Ve dostlar videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Ve arkadaşlar burada takipçilerle bootcamp temizliği yaptık. Eğer izlemek isteyen varsa iyi seyirler.
Ne gitsek de o de olur, sıkıntı yok. Aynen abi ya. Bu kadar niye kalabalık diyorsun?
Abi önce Space Kaan da buraya atladı.
Abi sen şu çatıya baksana bir.
Kapı açılsana. Kapı açılmıyor. Kapı baga girdi artık. Bu kadar ki kalabalık yani burası.
<laughs> Aynen öyle kanka.
Of of of. Sıkı bir çatışma var dışarıda.
Abi gelin gelin abi.
Şerefsizler nereden sıkıyorlar? Oy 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 canıma bakın. Abi ben yanınıza kadar sağa gelirsem küfür etmem abi.
Abi alsana beni.
Geliyorum abi.
Sağ ol abi.
Abi kiti al al, ben almışım kiti yanlışlıkla.
Bir dakika abi, cam basayım gideyim.
Bas. Şu ağaçların arasında bir kayma olsa oradalar abi. Eline koluna sağlık abi.
Abi bana bir kit.
Çok sevdim. Ben alayım, çok sevdim, gideyim kurtarayım da.
Abi 556 verebilen var mı? 556.
MSG boş. Abi tam karşında.
Abi benim cam basmam lazım. Cam basayım gideceğim abi.
Abi kitiniz var mı ya? Kitin abi.
Al kanka.
Abi ben 4'e gidiyorum ya. 4'ünün canı çok azaldı. Gel gel gel.
İsteyeyim abi.
Sisle sisle İlker abi.
İstedim Muhammed.
Abi İlker abi. Abi 556 verebilen var mı?
Vallahi kanki bende 556'lı silah yok. Olsa yemin ederim atarım sana da.
Çok ya. Biz de hakimiyle devam edeceğiz. Abi valla 556 gidiyor.
Burası mezarlık olmuş abi resmen. Bootcamp Mezarlıklar Müdürlüğü. Şu bezde de çok güzel bir silah ya.
Abi önümde adam var abi, yardım yardım.
Gelelim abi.
Adam burada. Geldim abi.
Help!
Abi niye İlker abi yardım etmiyorsunuz? İlker abi gelsene. Sisleyeyim de şurayı. Adamlar uzaktan atıyor. Ben sandım seni kurtardı. Abi yardıma gelir misiniz? Sisin içinde bayıl.
Adamlar sisin içinden SKS ile vurdular. Bunlar hile değilse ben bir şey bilmiyorum.
Cover me!
Of of sisin için.
Gel gel. Ay. Abi ben safe'teyim, gelebilirim.
Ya ben sizin yapacağınız arkadaş.
Ben sizin kullanacağınız hileye töbe.
Marked a location.
Ama gel abi sakin ol.
Sisin içinde SKS iki tane sıkıyor. Abi de bir tane de değil. İki tane arka arkaya güm güm bit. İkisini de iki tane sıkıyor, ikisini birden denk getiriyor. Bir de sisin içindeyiz.
Help!
Araba geldi. Helal sana. Helal abi. Ben merdivene bakıyorum. Gördüm birisini. Abi baygın baygın bir baygın bir. Bitir abi bitir bitir.
Marked a location.
Abi orada. Abi SKS'li burada gel gel.
Watch out!
Helal sana be abi. İsle istiyorsun abi etrafı.
Watch out!
Bot bot. SKS'li yaşıyor ama. Aynen abi. Alana hemen bir yapıp alana gidelim. M762 ver abi, ben geçtim M762.
Marked a location.
Helal be abi. Abi sen dürbün verir misin?